Şimdi burası Bozhane virajları. Hiç unutmam, kulaklarım çınlasın, çınlasın kulakları. Aydın hocamla buralarda eğitim yapmış idik. Evet, çıkıyoruz ve ineceğiz burayı. Kısa bir viraj, iniş çıkışlı bir viraj. Şimdi sağlı sollu virajlar bilgisini aldık. Araç sollamayın bilgisini de aldık tabeladan. Kendi şeridimizde durabileceğimiz hızla gidiyoruz. Limit noktamız durmaya başladı. Evet, devam ediyoruz. Açıldı. Tekrar sağ sol viraj tabeladan bilgimizi aldık. Çok P3'ten gitmiyoruz. Kapalı bir viraja geldik. Tamamen kapandı görüş. P2 gibi kalıyoruz. Kafamız hep virajın içinde. Tekrar şimdi sol ve anladığım kadarıyla tırmanan bir viraj. Duran bir araba var, bizim için tehlike değil. Diğer konumumuza geçiyoruz. P3 gibi çünkü açık virajdı. Şimdi tekrar P1'e geliyoruz. Sol viraj için. Başımızı döndürüyoruz. Bunlar her zamanki olaylar, bütün hocalarımızın anlattığı. Biraz doğru bakmadığımız için virajın dışına açıldık. Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir zaman sıfır hatalı bir sürüş olmuyor. Sıfır hatayı amaçlıyoruz. Orada da yakın bakmayıp uzağa baksaydık açılmaz idik. Şimdi tekrar konumumuza geldik. Yerde bir yağ gibi bir şey var, kaçtık. Tekrar konumumuza geldik ama kapalı bir sağ viraj. O yüzden 2,5-3 gibi girdik. Tekrar P1'e sol viraj için geldik. Devam ediyoruz. Tekrar sol viraj, kapalı bir sol viraj. 2 gibi geliyoruz. 2,5 gibi bile gelemiyoruz. Çünkü karşıdan inen şeridi keser diye. Evet, tekrar sağ virajdayız. Bakışımız virajın T en uzak noktasında. Öbür limit noktamız yavaş yavaş yürüyor. Sol viraj. Evet, geldik. Tekrar sağ viraj. Şu anda yürümüyor limit noktamız. Çevirdik kafayı, kapalı viraj. 2-2,5 gibi girdik. Devam ettik yukarı. Gene 2-2,5 gibi giriyoruz. Kapalı bir viraj. Tekrar sol viraj. P1'e geldik. Başımızı çeviriyoruz. Gazımızı sabitledik. Devam ediyoruz. Nereye geldik? Tekrar bilgiyi aldık. Kılıçlı Köyü'ne geldik. Kılıçlı Köyü'nün girişinden döneceğiz. Sağ viraj, sağ viraj. Açık olduğu için virajlar 2,5-3 gibi, P2,5-3 gibi girdim.
Evet, şimdi buradan dönelim. Karşıdan gelen olursa diye şöyle geniş alacağım. Karşıya girip döneceğim. Evet, dönüyoruz. Başımızı çevirdik. Çevirdik. Arkaya baktık. Omuz üstü can kurtaran karışık bir şeyler oldu. Şimdi çıktığımız o virajı ineceğiz. Virajları ineceğiz. <clears throat> İnişte prensip, yani çıkışta da o tabii de doğru viteste olmak. Aldık bilgiyi. Sol viraj diyor. P1'e konumlandık. Devam ediyor sol viraj. Devam ediyor. P1'deyiz. Sağda bir tali yol katılım var ama temiz. Karşıdan gelip dönecek var mı diye şöyle bir yavaşladık. Yok. Şu anda yok ama olmayacak anlamına gelmez idi. Sağ viraja giriyoruz. Sert bir sağ viraj. 2-2,5 gibi giriyoruz. Sol viraj. Tekrar sol viraj. Sağ viraj. Biraz açıldı. Ama tekrar yürümüyor. Kapalı olduğu için P2'ye geliyorum. İyice kapandı. Yavaşlıyorum. İkinci vitesteyim. 1'e bile düşsem olur bu arada. 2 ile devam ediyorum. Yerde hep bir takım izler, lekeler var. Temkinliyim. Görüyorum ama onlara odaklanmıyorum. Temize odaklanıyorum. Açıldı, devam ediyoruz. Aşağısı sağ viraj gösteriyor. Araba sollamayın bilgisini buradaki ağaçların arasında kalmış olan tabeladan da aldık. Devam ediyoruz. Gene açıldı. Devam ediyoruz. Cep gibi bir şey var ama bir şey yok içinde. Sağdaydı. Devam ediyoruz. Bakın böyle acayip hızlarda devam etmiyoruz yalnız. Dikkatinizi çekiyor mu? Çünkü niye alıyorum abi bilgiyi? Bak gene diyor her ne kadar yeşilliğin içinde kalsa da evet geldik. Kapalı bir sağ virajdayız. 2-2,5 gibi girdik. Devam ediyoruz. Gene 2-2,5 gibi giriyoruz. Şu da bir gerçek. Çıkan araçlar biraz daha gazlı çıkacakları için şeridi kesme ihtimalleri inenin de var tabii. İnen de kesiyor şeritleri, ayrı konu. Yani şerit kesmek dediğim bizim şeridimize giriyor. Çıkanın tabii daha gazlı çıktığı için daha şiddetli kesme ihtimali yüksek.
O yüzden lütfen ve lütfen sağ kapalı virajlara maksimum P2'lerde girin. Hatta bazen öyle oluyor ki P1'de bile girmek gerekiyor. İtfaiye aracı çıkabilir diyor. Kapısı kapalı, temiz. Kasis var. Hafifçe yavaşladım. Sağdan yol katılımı var. Temiz. Devam ediyorum. Bu arada bunları yaparken sürekli gözlerim aynaya bakıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Sağdan bir katılım var. Minibüs var. Gözükmüyor. Korna çaldım. Kendimi duyurmaya çalıştım. Çünkü görülecek bir durum yoktu. Ve yavaşladım her şeyden önce. Durabilecek hıza geldim. Şimdi Bozhane'den Paşamandıra Öğümce'ye doğru gidelim.